Oyun filminden herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte çok değişik ve de çok güzel seveceğiniz tarzda bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar videonun konusundan da anlayacağınız gibi G T A beşi ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz ve de oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu nasıl olacak? Epic Games e, sitesinden bu G T A beşi satın alabileceksiniz arkadaşlar. E, bunu şu andan itibaren, bu video çekildiğinden itibaren arkadaşlar bu oyunu satın alabileceksiniz. Ama ve lakin arkadaşlar e, ben linki açıklama kısmına bırakacağım. Oradan siteye gelin. Ama arkadaşlar e, sitede baya bir yoğunluk var. Çünkü e, G T A beş ücretsiz olduğu için bütün dünya şu anda bu e, G T A beşi almaya çalışıyor yani ücretsiz bir şekilde. Onu da size söyleyeyim. E, yani ben e, yani kayıt olurken ya da siteye girerken baya bir sıkıntı yaşadım. Yani error veriyor site yani. Açılmıyor yani. Şimdi birazdan da görürüz onu. Şimdi G T A beş burada, gördüğünüz gibi G T A beş burada. Bunu aldığın zaman online'da oynuyorsun, her şeyi oynuyorsun. Yani G T A beş abi istediğin her şeyi yapabiliyorsun yani, ücretsiz yani. Ama tabii ki de bu e, bunu indirmen lazım. Yani bunun bir programı var, bunu indirmen lazım. Şimdi isterseniz arkadaşlar bu G T A beşi nasıl alabiliyoruz, hesabımıza nasıl etkinleştiriyoruz, bunu sizlerle birlikte gösterelim. Hadi bakalım. Evet, geldim arkadaşlar. Size daha demin önce gösterdiğim gibi arkadaşlar nasıl e, G T A beşi ücretsiz bir şekilde alacağınızı size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle buraya kayıt oluyorsunuz, giriş yapıyorsunuz, yani bir hesap oluşturuyorsunuz. E, bu arada hesap kısmında ister Facebook ister Twitter hesaplarınızla da hesap oluşturup direkt girebiliyorsun yani öyle şifre falan yazmana gerek yok. E-posta ya da başka bir şey. Her neyse e, kayıt olduktan sonra direkt ana sayfasında zaten var. Şimdi ben onu hemen göstereyim size tekrardan, şöyle açılsın bir. Evet, şöyle ana sayfası şu anda burada, burada milyarlarca oyun var arkadaşlar ama bunlar pahalı. Şurada gördüğünüz gibi şimdi ücretsiz e, bunu al demek istiyor yani ücretsiz arkadaşlar. Bunu şimdi tıklıyoruz burada. E, tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da bir limit, burada da bir şey yazmış arkadaşlar. Şöyle hemen e, şöyle bir isterseniz çevirelim biz bunu. Şöyle bir neymiş buna bir bakalım. Açılsın şöyle çevirimiz şu anda. E, Evet, burada yazıyor şimdi. Şöyle bir durum var, hemen bakalım. Evet, evet, evet. Ee, ha arkadaşlar anladım. Bundan bin adet arkadaşlar e, şu anda e, ellerinde varmış ücretsiz bir şekilde. bin adet varmış arkadaşlar bunlardan ellerinde ücretsiz bir şekilde. Ama e, bunu hızlı bir şekilde sizin almanız lazım. Şimdi e, her neyse e, bunu da söylemiş oldum. Şimdi gördüğünüz gibi G T A beş burada al diyor. Normalde e, yüz altmış dokuz T L arkadaşlar. Ama bunu bedava bir şekilde alacağız. Ve de burada gördüğünüz gibi bir saat var arkadaşlar. Yani onu da söylemiş olayım. E, açık, gereken bilgileri açıklama kısmına yazarım. Şimdi burada al kısmı var arkadaşlar. Yeşil butona basıyorsun. Bastıktan sonra e, biraz e, evet şu an ekrana bir şey geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. E, ne diyor? İki faktörlü kimlik doğrulaması e, gereki, Dur, gereklidir yazıyor yani burada. Anladım, bu benden kaynaklanıyor herhalde. Evet, bu evet benden kaynaklanıyor arkadaşlar. Bunu çözüp hemen geleyim. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi tıkladım tekrardan arkadaşlar. O güvenlik kodunu hallettim. Bir sorun varmış, kendim yapamamışım onu. Her neyse, gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, G T A beş normalde e, yüz altmış dokuz T L iken biz burada ücretsiz bir şekilde şu anda gördüğünüz gibi sıfır sıfır, yani sıfır T L ile arkadaşlar G T A beşi satın alıyoruz. Bunu da, bunu da söylemiş olayım yani. Şimdi bakın burada bazı olaylar var. Biz buradan şu tike basarak siparişi ver diyeceğiz arkadaşlar. E, buna basalım. Şu anda siparişiniz onaylanıyor. Teşekkürler. E, faturanız e-posta ile çalıştıracak bir şeyler yazdı da tam okuyamadım. Satın aldığınız için teşekkürler yazıyor. Büyük ar yok, büyük araba hırsızı falan orada. Burada ne diyor? Evet, ee, anladım. Şimdi burada arkadaşlar oyunlarınızı nereden bulacaksınız? Ben onu çok merak ediyorum. Hiç girmedim çünkü. Ben bunu indirmedim çünkü sizlerle birlikte şu an deniyorum. Bakalım ne olacak arkadaşlar da şu an bir şey olmuyor. Ben onu anlayamadım. Alttakine tıklayayım ben bakalım. Yani bir şey indirmemi istiyordu. Ben onu şu an indirmek istemiyorum. Şöyle bir bakayım, benim aldığım oyunlar var mı yani? Benim aldığım oyunlar var mı acaba? G T A beşi almış mıyız acaba diyeceğim. Pardon yani şu çok saçma sapan bir yere gidiyor şu an. Bunlar ne ya böyle bunlar? Şu anda ama arkadaşlar şu an biz G T A beşi aldık gördüğünüz gibi. Bunu aldık. Sahip oldunuz diyor. Şu anda gördüğünüz gibi sahip oldunuz diyor. Siz de bu G T A beş bitmeden orijinal bir şekilde bu oyunu satın alıp siz de keyfini çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Sizden bunu e, çok rahat bir şekilde söylüyorum. Çünkü bedava, normalde yüz. Bunu alacak paran yok tabii ki de elbette. Yani bu site dün akşam çökmüştü. Ben zaten onun kayıtlarını gördünüz daha demin önce arkadaşlar. E, o yüzden e, bunu da söylemiş olayım size. Umarım bu videoyu sevmişsinizdir arkadaşlar. E, böyle değişik tarzda videolar çekeceğim. Gelecek de yani. E, böyle direkt bulduğum zaman ücretsiz bir oyun, onun videosunu anında çekeceğim yani. Onu da söylemiş olayım. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.